Basın açıklamamız yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Görüntüyü alacağız. Kamerayı alacağız.
Şimdi on iki on iki bin yirmi bir tarihinde çıkarılan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın çıkardığı tebliğ. E, bu bizim sektörümüze e, yapılmış en büyük e, kötülük diyelim, öyle tabir edelim. Çünkü tebliğin içerisinde çok farklı maddeler var. E, sermaye yükümlülüğünün değişimi, e, adres değişiminde istenilen harçlar, yeni kurulumlarda istenen harçlar, Türkiye'nin dört bölgeye bölünmesi, e, kimlik tespiti e, ve bunun limiti olmaması, e, ortaklık yapısında e, şirketin temsil yetkisinin kısıtlanması, e, şirketin devir yetkilerinin elinden alınması, e, deviri Hazine Maliye Bakanlığı'nın deviri ben yapacağım, altı milyona kadar para isteyeceğim gibi tebliğde bazı maddeler var. Bunlar e, bizim sektörümüzde ciddi sıkıntılar yarattı. Buna karşı böyle bir eylem yaptık biz. E, sesimizi duyurmak adına herhangi bir art niyetsiz bir şekilde. E, durum bundan ibaret şu anda. Yani sermaye yapısı e, A, e, döviz büroları A ve B grubu ikiye, ikiye ayrıldı. E, iki grupta da sermaye yükümlülükleri değiştirildi. Hali hazırda bir milyon olan sermaye yükümlülüğü beş milyona çıkarıldı. Sebebini bilmediğimiz bir şekilde. E, A grubundaki beş milyon olan sermaye on milyona çıkarıldı. Bunun da sebebini bilmiyoruz. Nedir, ne değildir? Nereden böyle bir izlenip alıp da çıkardılar onu da bilmiyoruz. E, ayrıyetten e, adres değişiklikleri var. Adres değişikliklerinde mesela buradaki döviz bürosunu alıp İstanbul'a götürdüğünüz zaman dört buçuk milyon gibi para istiyor Hazine Maliye Bakanlığı. Devirlerde keza öyle. Yani şirket benim adıma kayıtlı ama ben şirkette hiçbir söz hakkım yok. Yani çocuğuma ya da babama devredemiyorum. Bunu devrettiğim zaman dört buçuk milyon gibi para talebinde bulunuyorlar. Harç talebinde bulunuyorlar. Ee, tabii bu sektöre e, bin dokuz yüz doksan yılında e, izin verildi. Yetkili müesseseler dernek, e, den, yetkili müesseselere bin dokuz yüz doksan yılında verildi. Herkes bir otuz yıllık bir emeği var. otuz yıllık bir birikimi var. E, şirketler üzerinde e, bir marka değeri oluştu. E, herhangi bir e, sebep olmaksızın şirketimize Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın e, on iki on yirmi bir tarihinde çıkardığı tebliğ ile resmen el konulmuş oldu. Yani e, ben şöyle tabir ediyorum kendimce. Bu e, de şeyin e, maliyenin Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın çıkardığı tebliğ e, sektörde parası olanın E, devam edeceği, parası olmayanın kapat git demek e, demenin bürokrasi dili. E, böyle bir durum söz konusu. Biz buna karşı Türkiye'deki bütün yetkili müesseseler olarak bugün e, on bir kırk beşte kepenk indirme eylemi yaptık. Sesimizi duyurmak için yaptık. E, ayrıyetten dava sürecimiz devam ediyor. E, Danıştay'a tebliğin iptali, yürütmeyi durdurma davası açılacak. Şu anda avukatlarımız sona gelmiş durumda. E, bununla alakalı haftaya e, dava açılacak ve avukatlarımız gerekli basın açıklamasını kamuoyuna duyuracak. Yani devretmek, devretme, kapat deniyor ama kapatmak da çözüm değil. Kapattığınız zaman iki yıllık bir inceleme süreci oluyor. iki yıla kadar bir inceleme süreci oluyor. Bu süreç içerisinde faaliyet gösteremiyorsunuz ama geçmişten sorumlu oluyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var tebliğde. Ee, yani devir konusunda dediğiniz gibi e, şirketi kardeşime, yani iki kişi ortaksın, iki, iki tane ortak var şirkette. Kardeş, yani diğer ortağına devrederken bile üç buçuk milyon para istiyor. Üç, harç istiyor. Yani adı belli değil. Harç istiyor. üç buçuk milyon bana verirsen e, devrederim diyor. Yani böyle bir e, tebliğde e, abartılmış noktalar var. E, yani bizim kazanılmış haklarımızın elimizden alınmasını içeriyor bu tebliğ. E, biz buna karşı bir e, kepenk indirme eyleminde bulunduk. Yani sesimizi duyurmak için ama dediğimiz gibi dava süreci devam edecek. E, şimdi e, tabii ki muhakkak yani e, tebliğde kanuna, hukuka ve anayasaya aykırı e, maddeler içeriyor. Yani hazırlayan arkadaşlar e, anayasaya uygunluğunu, kanunlara uygunluğunu düşünerek hazırlamış değil. Yani e, birilerin e, farklı bilgiler vererek e, böyle bir kanun e, tebliğin ortaya çıkmasını sağlamış. Bunu tebliğde okuduğunuz zaman on sekiz sayfalık bir tebliğ, e, yirmi sekiz, e, yirmi altı madde ve alt metinleri de mevcut olmakla birlikte e, böyle bir durum e, var tebliğin içerisinde. E, bunların e, biz değişmesi yönünde Bakan Bey'le randevu talebimiz oldu. Randevu verildi. Sonra e, randevular iptal edildi. E, görüşemedik kendisiyle. E, randevu talebimiz devam ediyor hala. Randevu alacağız. Yani tebliği çıkarırken de e, bu arkadaşlar herhangi bir S T K'dan, yani sektörde sekiz yüz elli tane döviz bürosu var. Bu sekiz yüz elli döviz bürosunun e, bağlı bulundukları dernekler var. Bunların herhangi biriyle bilgi alışverişi yapılmadan, sektörün e, nasıl işleyişi olduğunun konusunda bilgi almadan böyle bir tebliğ çıkarılması tamamen zaten hayatın olağan akışına aykırı. E, böyle bir durum.
Mevcut. Ayrıca kimlik mevzusuna geleyim. O konuda e, kamuoyu yanlış biliyor. Biz yetkili müesseseler olarak kimlik tespitine karşı değiliz. Lakin şöyle bir durum var. E, şimdi bir dolar bile bozdursanız kimlik ibra etmek zorundasınız ve biz almakla yükümlüyüz. Almadığımız takdirde e, tebliğde öyle diyor ki direkt kapatırım. Hukukta şu var. Önce uyarı, sonra kınama, sonra para cezası, sonra yetki iptali. Yani üç madde es geçilerek direkt sona gelinmiş oluyor. Yani direkt e, idam sehpasına gidiyorsunuz. Herhangi bir e, yaptığınız e, hatada, bilerek olmaz hata zaten, bilmeyerek yapılan hatalarda yetki iptaline kadar götürüyor bizi. Kimlik tespitinde e, şöyle bir handikap var. Yani tebliğin amacı nedir? E, kayıt dışının, kara paranın aklanması ya da e, terörizmin finansmanı diye çıkarıldı bu tebliğ. Ama e, kimlik bilgisi e, talep edildiğinde bu sefer millet ne yapıyor? E, benim kimliğim belli olacak diye gidiyor e, kuyumculardan bozduruyor. E, şu anda Türkiye'de yerleşik hale gelen yabancıların açtığı iş yerleri var. Suriyeliler, Iraklar. Bunların e, iş yerlerinden bozduruyor. E, telefoncu adı altında yapılan şeyler var. Onlardan bozuyor. Merdiven altı yani. Öyle tarif edeyim. Merdiven altı e, kaçak işletmelerden döviz işlerini e, gerçekleştirerek kayıt dışı kalmaya devam ediyor. Ama bu tebliğdeki en büyük sıkıntı da bu kayıt dışının önüne geçmek değil, aksine kayıt dışının önünü açmaktır. E, ciddi bir sıkıntı. E, bakanlık yetkililerinde bunu e, görerek, e, düşünerek e, gerekli düzenlemeyi yapacağını umut ediyoruz.